Gelsin, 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 gelsin. Tamam Erkan, tamam.
Ankara'da.
Live mode.
Toplantıya gitti.
Gel gel. Reis.
Ses kontrol, ses kontrol. Değerli basın mensupları ve çok kıymetli Pamukkale Üniversitesi çalışma arkadaşlarım. altı Şubat tarihinde meydana gelen deprem felaketi nedeniyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve tüm milletimize başsağlığı ve sabır diliyoruz. Hürriyetçi Eğitim-Sen olarak deprem bölgesine ilk andan itibaren tüm gücümüzle gerekli yardım ve girişimlerde bulunduk ve hala yardımlarımız devam etmektedir. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür değerli üniversite çalışanları. Hepinizin bildiği gibi iki bin yirmi üç Ocak ayında memura yapılan zam oranı bazı sendikaların alkışları eşliğinde açıklandı. Daha sonra yüzde otuz revize edilip meclisten geçti. Yetkili sendika başkanının zam oranının yeterli olduğu ve başka taleplerin olmayacağı yönündeki açıklamasını şiddetle kınıyoruz. Yapılan bu zam oranı biz kamu çalışanların beklentisinden çok uzaktır. Hepinizin bildiği gibi dört gün önce TÜİK tarafından enflasyon oranları açıklandı ve bir takım matematik oyunları ile düşüş eğiliminde olduğu belirtildi. Ancak halkın, yani bizlerin hissettiği enflasyon bu rakamların çok üstündedir. Ocak ayında memurlara verilen zam üç ayda erimiş ve alım gücümüz çok büyük oranda düşmüştür. Son yıllarda memur, memur maaşları ciddi oranda değer kaybetmiştir. Kamu, kamu çalışanları olarak biz yıllardır bizim söylemekten usandığımız gayet açık olan talepler bir an önce hayata geçirilmeli. Bir kez daha haykırarak hatırlatırız ki bugün yoksulluk sınırı otuz bin T L'yi geçmiş durumdadır. Kamu çalışanların büyük bir çoğunluğu yoksulluk sınırının çok altında maaş almaktadır. Kamu çalışanların maaşları yoksulluk sınırının üzerine çıkartılmalıdır.
üç bin altı yüz ek gösterge konusundaki adaletsizlikler giderilmelidir. Birinci dereceye gelen tüm kamu çalışanlarına üç bin altı yüz ek gösterge verilmelidir. Ekim iki bin sekiz yılında yürürlüğe giren beş bin beş yüz on sayılı kanundaki adaletsizlikler en kısa zamanda giderilmelidir. Bu kanun yürürlüğe girmeden önce göreve başlayan memurlar ile kanun yürürlüğe girdikten sonra göreve başlayan memurlar arasında emekli maaşlarının ka-, hesaplanmasında büyük farklar oluşmaktadır. Bu eşitsizlikler mutlaka giderilmelidir. Sadece akademik personelin aldığı yüksek ö-, öğretim tazminatı tüm idari personele de verilmelidir. Şube müdürlüğü kadrolarına yapılacak atamalar liyakat esasına göre ve görevde yükselme yönetmeliğine uygun şekilde yapılmalıdır. Doktor öğretim üyesi, doçent ve profesör yükselmeleri sıra dahilinde, e, kadrosuna göre yapılmalıdır. Bu konudaki eşitsizlikler giderilmelidir. Ayrıca doçent kadrosuna atanan, e, akademik personeller on beş yıl doldurmadıkları için hak ettikleri maaşı alamamaktadır. Bu sorunun giderilmesi için ge-, gerekli çalışmalar yapılmalıdır. Kamuda yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılmalı. Bu sınıfta istihdam edilen mevcut personel herhangi bir işleme tabi tutulmaksızın diplomalarına uygun olarak teknik ve idari ko-, kadrolara atanmalıdır. Bu şekilde kamu çalışma barışı sağlanmalı ve verimlilik artırılmalıdır. Geçmiş yıllarda başarıyla yerine getirdiğimiz öğrenci seçme yerleştirme merkezi ve açık öğretim sınavlarındaki gözetmenlik haklarımız geri verilmelidir. İkinci öğretim yapılan bölümlerde görev yapan idari personelin mesai ücretlerindeki adaletsizlikler giderilmelidir. Yaz okulu dönemlerinde iş yükünün büyük bir bölümünü üstlenen idari personel de yaz okulu ücretlerinden faydalanmalıdır. Teknik personelin arazi tazminatı gün sayısı yirmi günden kırk güne çıkarılmalıdır ve teknik personel sorumluluk tazminatı verilmelidir. Üniversitemizin fiziki yapısı engelli personel ve öğrencilerimiz için engelsiz yaşam standartlarına uygun hale getirilmelidir. Maaşlardaki ek ödemeler maaş ana unsurlarına eklenmelidir. Kamu çerçeve protokolü kapsamında işçilerin faydalanmış olduğu yemek, yol, yakacak, bayram ikramiyesi gibi sosyal haklar memurlar için de sağlanmalıdır.
Günlük görev harcırahları, arazi tazminatları, giyim, çocuk yardımı gibi sosyal haklarımız enflasyon karşısında çok düşük kalmaktadır. Bunlar ekonomik koşullara uygun hale getirilmelidir. Genel idari hizmetler sınıfında çalışan ve üçüncü derece düşemeyen güvenlik personelimiz yeşil pasaport alamamaktadır. Bunların sorunları e, giderilmelidir. Emekli olmadan önce e, uygun bir kadro verilmelidir. Kamuda çalışan mühendisler, mimarlar dengi mesleklere göre ihmal edilmektedir. Kamudaki mühendislerin ve mimarların geliri yakın zamana kadar benzer gelire sahip olan hakim, savcı, doktor gibi mesleklerin gelir seviyesine çıkartılmalıdır. Üniversitemizin Halkbank kampüste yemek uygulamasıyla yemek yiyecek personel ve elli bin öğrencimiz Halk Bankası'ndan hesap açmak zorunda bırakılmıştır. Bu uygulamayı dayatma olarak görüyor ve iptal edilmesini istiyoruz. Şu anda gelir gruplarında tüketilen soğanın kilogramı yirmi beş otuz T L'dir. Memur taneyle soğan almaktadır. Denizli'de ev kiraları beş bin T L üzerine çıkmıştır. Memurlar insanca yaşamak istiyor. Değerli arkadaşlar, tekraren defaten haykırıyoruz. Kamu çalışanı yoksul olamaz. Yoksul kamu çalışanı olamaz. Bugün yoksulluk sınırı otuz bin T L'ye geçmişken bir kamu çalışanının, çalışanının on iki on üç bin, on beş bin T L civarı maaşı alması kabul edilemez. Hür ve eleştirisel düşünceyi kendisine ilke edinmiş bizler her, her platformda taleplerimizi dile getirmeye ve gerçekleri söylemeye devam edeceğiz. Bu karamsar tabloya rağmen tüm kamu çalışanlarına bildirmek isteriz ki artık Hürriyetçi Eğitim-Sen vardır ve tüm Türkiye'dedir. Haksızlığın olduğu her yerde mücadelemiz için Hürriyetçi Eğitim-Sen her zaman çalışanlarımızın yanında olacaktır. Hürriyetçi Eğitim-Sen askeri sefalete azami isyan dönemini başlatmıştır. Çünkü Hürriyetçi Eğitim-Sen sendikadır.
Başkanım tebrik ederim.
Bizimle birlik kol kola, Atatürk'ün izinde yürü bu yolda. Sen sen de bizimle birlik kol kola, Biraz yakından çeker misin abi?
Beyler bayrak sallayalım.
Atatürk'ün izinde yürü bu yolda. Sen sen de
Elinize sağlık arkadaşlar. Çok güzel oldu.
Elinize sağlık.